Destek sağlıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın ton yem bitkisi tohumu olarak e, da yem bitkisi tohumuyla e, buluşacaktır. Bizim için önemli olan kırsalda üretincilikle uğraşan bütün üreticilerimizin
Katılımıyla yaklaşık doksan veriyoruz ve bu desteğin aslında Muğla'nın sadece söz konusu. Tabii bu desteklemeleri
Tamam tamam ben de sıkıntı yok.
Al abla. Taşlı değil mi? Evet abi.
Fevziye Yayla, Muğla Merkez, kırsal kesimden geliyorum. Hayvancılığın bitmiş durumda, ekonominin en kötü zamanında, hayvancılığın bitti artık bırakalım dediğimiz zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize bu kırsal kesime verdiği desteklerden dolayı ve ekibinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hiç memnun değiliz. Gübre bağlı, yem pahalı, mazot pahalı. Yani eskiden ben bundan yirmi yıl önce kırk tane hayvan bakıyordum. Şimdi beş taneye zor bakıyorum. O kadar zor durumdayız ki yani büyükşehirimizin bu verdiği destek gerçekten ilaç gibi ilaç.
Muğla Menteşe Yenibayakı Muhtarı Günay Sarıoğlu. Bu proje çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bunu da Allah bin kere razı olsun. Bu çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımızı başta Ahmet Aras'ımıza, mahallem adına, Muğla adına diyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Menteşe Yenibayakı Mahallesi'nden Turgut Baykara. Bunun için başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Durgadın Kara. Sağ olsun. Allah razı olsun. Verdiği için Çok çok sağ olsun. Tohumun tohumu ekmek için şey ettik. Yazılın dediler, yazıldık. Bunu almaya geldik.
Gülnaz Gökçe. Bizim için çok önemli. Tabii hindi ekeceğiz ama hayvanlarımız var. Tabii hayvanlarımız olduğu için çok önemli. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın verimli topraklarıyla tarım kenti Muğla sloganı bizim projelerimize rehber olmaktadır. Bugün dağıtımını yapacağımız tohumlar hem hayvancılığımızın sürdürülebilirliği açısından hem de tarlalarımızın yeniden bereketlenmesi açısından çok büyük önem arz etmektedir. Bizim için önemli olan kırsalda üretimin sürmesi, köylerimizin yeniden canlanması ve gençlerimizin tarıma olan güveninin artmasıdır. Bizlerle burada bugün bu ortamı paylaştığınız için ve üretime katkı sunduğunuz için çok teşekkür ederim.
Bugün burada Menteşe ilçemizde ortalama dört yüz on üç civarında üreticimizin katılımıyla yaklaşık doksan üç doksan dört ton civarında yem tohumu bitkisinin ücretsiz olarak Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından dağıtımını gerçekleştirip Muğla genelinde de tarıma, hayvancılığa, kırsal kalkınmaya destek veriyoruz ve bu desteğin aslında Muğla'nın sadece tarımsal veya kırsal veya hayvancılık anlamında değil, Muğla'nın geleceğine yönelik bir destek olduğuna inanarak, güvenerek yapıyoruz. Beraberinde toplamda üç yüz otuz ton yem bitkisi tohumunun Muğla Belediye'mize maliyeti K D V dahil yirmi milyon civarında olup yaklaşık on dört bin dekar alan, tarımsal alan bu manada etkin hale getirilip dikimi gerçekleştirip hem tarıma hem de hayvancılık noktasında bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Muğla sadece turizmiyle, deniziyle, güneşiyle olan bir kent değil, beraberinde tarım da hem ekonomik anlamda hem de kültürel manada önemli bir yer tuttuğunu inanıyoruz ve bunun da gereğini büyükşehir olarak üzerimize düşen noktada yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu desteklemeleri hem üretimi, Muğla'nın geleceğini yatırım yapmak amacıyla hem de tarımsal girdi maliyetlerinin gerçekten ciddi boyutlara ulaşması noktasında özellikle üreticinin, çiftçinin her zaman yanında olarak ortaya ülke çapında çıkan bu açığın, bu dezavantajlı durumu yerel yönetim olarak bir nebze olsun katkıda bulunmak istiyoruz. Bundan sonra da katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a bu noktada gösterdiği hassasiyet ve bize tanıdığı alanla beraber sizlerle bugün burada bir araya geldiğimiz için, bu desteklemeleri yapmayı sağladığı için kendisine çok teşekkür ediyorum.